Arkadaşlar merhaba. Ee, Facebook'ta genelde herkesin söylediği tweet atmayı bilmiyorum, yapamıyorum. Ee, çok doğal, çok normal. Ee, hiçbirimiz bilmiyorduk zaten bunu. Yalnız öğrenmesi de çok basit. Ee, şimdi elimden geldiğim kadar size Telegram'la koordineli bir şekilde nasıl ilerliyoruz, e, tweetleri nasıl atıyoruz bunu göstermeye çalışacağım. Ee, ilk önce Telegram kurmanız gerekiyor ee, ve bizim Telegram grubumuza da üye olmanız gerekiyor. Telegram'ı açtıktan sonra bakın gördüğünüz gibi burada bir sürü paylaşımlar var. Mesela en son etkinliği beraber yapalım. Ee, Tevfik Başkan burada demiş ki katılım ile beraber hep beraber aynı şekilde yapmalıyız. Ne diyor? Beşer tweet. Her tweet arası minimum otuz saniye olacak şekilde diyor. Evet arkadaşlar, anahtar kelimemizi kullanıyoruz. Anahtar kelimemizi de hemen e, yukarıdaki sabitlenen mesajlar bölümünde her zaman aktif olarak yazar. E, bunu bir kere kopyalayalım. Şöyle tıklıyoruz. Üstüne basılı tuttuğumuzda yukarıda kopyalama işareti var. Ona basıyoruz. E, ve buradan çıkıyoruz. Twitter'a girmemiz gerekiyor şu anda. Twitter'da sağ alt tarafta bir artı işareti var. E, ona bastığınız anda böyle bir sayfa açılıyor. E, ve aşağıda en alt kısımda tweet işareti var. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya herhangi bir link olmadığı için Tevfik Başkan sadece anahtar kelimemiz üzerine e, bir tweet atmamızı istediği için buraya merhaba da yazabiliriz. Merhaba yazdık mesela. Bunu yazdıktan sonra bir satır aşağı iniyoruz. Kopyaladığımız tagı, anahtar kelimeyi buraya yazıyoruz. Gördüğünüz gibi çıktı. Ee, ve tweetle diyoruz. Ee, sadece bireysel tweet atacağımız zaman yapmamız gereken tek şey bu. Anahtar kelimeyi yapıştırmak düzgün bir şekilde ve bir şeyler yazıp tweet atmak. Şimdi link için ne yaptığımızı göstereyim ben size. Bunun için tekrar Telegram sayfamıza giriyoruz. Burada bir tane link bulalım. Mesela Cemal Engin Yurt beyefendinin attığı bir tweet. Mesela buna diyor ki yorum yapın diyoruz mesela. Linki paylaşmışız. Her şey çok basit. Burada da e, en altta e, şeylerimiz var. Etiketlerimiz var. Bir kere bu etiketleri bir kopyalıyoruz burada hemen. Kopyaladıktan sonra e, Cemal Bey'in tweetinin içine giriyoruz. Gördüğünüz gibi açıldı. Burada en altta sol tarafta yanıtı tweetle diye bir seçenek var. Oraya tıklıyoruz. Ve burada tweetimizi yazıyoruz. Mesela ne yapalım? Desteğiniz için. Desteğiniz için Teşekkürler diyebiliriz. Mesela sonra alta geliyoruz. E, kopyaladığımız etiketleri buraya yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi hepsi çıktı. Ve ne yapıyoruz? Hemen sağ alt tarafta mavi yazıyla yazan yanıtla bölümü var. Oraya tıkladığımız anda yanıt gönderildi ibaresinde gördüğümüzde bu da bitmiş oluyor. İnşallah açıklayıcı olmuştur. Yardımım olmuştur. Olmuş veya ki olmamış diye mesaj atarsanız olmadı videoyu siler yeniden çekmeye çalışırız. E, iki arada bir derede yaptım bunu. Faydalı olmuştur inşallah. Hadi bakalım herkes tweet'e.